Ardan, farklı ırkların yaşadığı, büyünün ve maceranın olduğu, paralel bir evrendeki bir dünyadır. Ardan'da üç büyük krallık vardır: Elaria, elflerin yaşadığı ormanlarla kaplı bir krallık, Gorot, orkların yaşadığı dağlarla çevrili bir krallık ve Lorian, İnsanların yaşadığı ovalarla dolu bir krallık. Bu krallıklar arasında uzun yıllardır süren bir savaş vardır. Her krallık, Ardan'ın en güçlüsü olmak ister. Lorian Kralı Kan, savaşın bitmesi için çaba gösteren adaletli ve sevgili bir liderdir. Oğlu Eren ise onun tek varisi ve gelecekteki kraldır. Eren, babasına çok benzeyen cesur, zeki ve onurlu bir gençtir. Ancak Eren'in amcası Zalim, tahta göz dikmiştir. Zalim, Lorian'ın en büyük generalidir ve ordunun başındadır. Zalim, çok güçlü bir savaşçı ve büyücüdür. Ancak aynı zamanda çok hırslı, kibirli, acımasız ve ihtiraslıdır. Zalim, kardeşi Kaan'ı öldürerek tahtı ele geçirmek için plan yapmaktadır. Zalim'in planını gerçekleştirmesine yardım eden iki kişi daha vardır, Nora ve Koray. Nora, Kaan'ın karısı ve Eren'in annesidir. Nora, güzel, zengin ve soylu bir kadındır. Ancak aynı zamanda bencil, yalancı, hain ve açgözlüdür. Nora, Kaan'ı sevmemektedir ve onunla evlenmesinin tek nedeni tahttır. Nora, Zalim ile gizli bir ilişki yaşamaktadır ve onunla işbirliği yapmaktadır. Koray ise Eren'in en yakın arkadaşıdır. Koray, yakışıklı, zeki ve becerikli bir gençtir. Ancak aynı zamanda kıskanç, hain, yalancı ve korkaktır. Koray, Eren'i kıskanmaktadır ve onun yerine geçmek istemektedir. Koray, Zalim'in casusudur ve ona bilgi vermektedir. Zalim'in planı şöyledir: Kaan'ın doğum gününde büyük bir kutlama düzenlemek ve onu orada öldürmek. Nora, Kaan'ın içeceğine zehir koyacak ve Koray da Eren'i uzaklaştıracaktır. Böylece Zalim, Kaan'ı kolayca öldürebilecek ve kendini kral ilan edecektir. Plan işler gibi görünür. Nora, Kaan'ın içeceğine zehir koyar ve Koray da Eren'i bahçeye çağırır. Zalim ise Kaan'a saldırmaya hazırlanır. Ancak plan beklenmedik bir şekilde bozulur. Eren, bahçede Koray'ın kendisine saldırdığını görür ve onu yener. Koray'dan gerçeği öğrenen Eren, babasının tehlikede olduğunu anlar ve saraya koşar. Orada Zalim'in babasını öldürmeye çalıştığını görür ve ona engel olur. Zalim ile Eren arasında büyük bir kavga başlar. Bu sırada Nora da panikler ve kaçmaya çalışır. Ancak Elron tarafından yakalanır. Elron, Elaria kralıdır ve Kaan'ın dostudur. Elron, Kaan'ın doğum gününe katılmak için gelmiştir. Elron, Nora'nın ihanetini öğrenir ve onu tutuklar. Zalim ise Eren'i yenemeyeceğini anlar ve kaçar. Zalim, ordusunu toplar ve sarayı kuşatır. Zalim, kendini kral ilan eder ve Eren'i tahttan uzaklaştırır. Zalim, Elaria ve Gorot'a savaş ilan eder ve Ardan'ı ele geçirmek ister. Eren ise kaçmayı başarır ve gizli bir tapınağa sığınır. Tapınakta kılıç ustalığı öğrenmeye başlar. Tapınakta tanıştığı arkadaşları Lena, Elf Prensesi, Rob, Ork Savaşçısı ve Mira, insan büyücüsü ile birlikte Zalim'i durdurmak ve tahtını geri almak için mücadele eder. Eren, tapınakta üç sene eğitim görür. Bu süre zarfında kılıç ustalığını geliştirir ve ustalaşır. Eren, aynı zamanda farkında olmadığı yeni özelliklerini de keşfeder.
Bunlar şunlardır. Eren, ejderha kanı taşıdığını öğrenir. Eren, Usta Yun'un kendisine verdiği ejderha kanı sayesinde ejderha formuna dönüşebilme yeteneği kazanır. Eren, ejderha formuna dönüştüğünde ejderhanın tüm gücüne ve bilgeliğine sahip olur. Eren, bu yeteneği kullanarak Salim'in ordusuna karşı büyük bir avantaj elde eder. Eren, büyü yapabildiğini öğrenir. Eren, Mira'nın kendisine verdiği büyü kitabı sayesinde büyü yapmayı öğrenir. Eren, büyü yapabildiği gibi büyüye karşı da dirençli olur. Eren, bu yeteneği kullanarak Salim'in büyücülerine karşı koyar. Eren, Arda'nın kurtarıcısı olduğunu öğrenir. Eren, Usta Yun'un kendisine anlattığı eski bir kehanet sayesinde Arda'nın kurtarıcısı olduğunu öğrenir. Eren, Arda'nın kurtarıcısı olarak seçilmiş bir kişidir ve Arda'nın dengesini sağlamak için görevlidir. Eren, bu görevi yerine getirmek için zalimi yenmek ve barışı sağlamak zorundadır. Eren, tapınaktaki günlük yaşamı, kılıç ustalığı öğrenmekle geçer. Eren, her sabah erken kalkar ve Usta Yun'un yönettiği sabah egzersizine katılır. Eren, sabah egzersizinde kılıç ustalığının temel tekniklerini öğrenir ve uygular. Eren, sabah egzersizinden sonra kahvaltı eder ve dinlenir. Eren, öğleden sonra Usta Yun'un verdiği özel derslere gider. Eren, özel derslerde kılıç ustalığının ileri tekniklerini öğrenir ve uygular. Eren, özel derslerden sonra akşam yemeği yer ve dinlenir. Eren, akşam Usta Yun'un yönettiği akşam egzersizine katılır. Eren, akşam egzersizinde kılıç ustalığının uygulamalı sınavlarını yapar ve değerlendirilir. Eren, akşam egzersizinden sonra yatar ve uyur. Eren'in tapınaktaki günlük yaşamı, aynı zamanda arkadaşlarıyla vakit geçirmekte de geçer. Eren, Lena, Rock ve Mira ile çok iyi anlaşır ve onlarla eğlenir. Eren, Lena ile ormanda yürüyüş yapar, Rock ile güreş yapar, Mira ile büyü konuşur. Eren, arkadaşlarıyla sohbet eder, oyun oynar, şakalaşır. Eren, arkadaşlarıyla birlikte olmaktan çok mutludur ve onlara güvenir. Eren, aynı zamanda Lena'ya aşık olur. Eren, Lena'nın güzelliğine, cesaretine, zekasına ve iyiliğine hayran kalır ve ona ilgi duyar. Eren, Lena ile konuştukça onunla daha çok yakınlaşır. Eren, Lena'nın kendisine nazik, saygılı ve eğlenceli davrandığını görür. Eren, Lena ile vakit geçirmekten çok mutlu olur. Eren, Lena'nın kendisini anladığını ve desteklendiğini hisseder. Lena da Eren'e aşıktır. Lena, Eren'i ilk gördüğü andan itibaren ona ilgi duymuştur. Lena, Eren'in yakışıklılığına, cesaretine, zekasına ve onuruna hayran kalmıştır. Lena, Eren ile konuştukça onunla daha çok yakınlaşmıştır. Lena, Eren'in kendisine nazik, saygılı ve eğlenceli davrandığını görür. Lena, Eren ile vakit geçirmekten çok mutlu olur. Lena, Eren'in kendisini anladığını ve desteklendiğini hisseder. Eren ve Lena birbirlerine olan aşklarını gizlemeye çalışırlar. Eren ve Lena, birbirlerinin krallıklarından olduklarını bilirler ve bunun bir sorun yaratabileceğinden korkarlar. Eren ve Lena, birbirlerine olan aşklarının arkadaşlarını veya ustalarını üzebileceğinden endişelenirler. Eren ve Lena, birbirlerine olan aşklarının kendilerini zayıflatmasından çekinirler. Ancak Eren ve Lena, birbirlerine olan aşklarını itiraf etmeye karar verirler. Eren ve Lena, birbirlerine de aşık olduklarını anlarlar ve bunu kabul ederler. Eren ve Lena Birbirlerine olan aşklarının kendilerini güçlendirdiğini fark ederler ve bunu yaşarlar. Eren ve Lena, birbirlerine olan aşklarının krallıkları arasındaki barışı sağlayabileceğine inanırlar ve bunu umut ederler. Eren ve Lena, birbirlerine olan aşklarının kendilerini mutlu ettiğini kabul ederler ve bunu paylaşırlar. Eren, tapınakta üç sene eğitim görür. Bu süre zarfında kılıç ustalığını geliştirir ve ustalaşır. Eren, aynı zamanda farkında olmadığı yeni özelliklerini de keşfeder. Bunlar şunlardır. Eren, ejderha kanı taşıdığını öğrenir. Eren, Usta Yun'un kendisine verdiği ejderha kanı sayesinde ejderha formuna dönüşebilme yeteneği kazanır. Eren, ejderha formuna dönüştüğünde ejderhanın tüm gücüne ve bilgeliğine sahip olur. Eren, bu yeteneği kullanarak Zalim'in ordusuna karşı büyük bir avantaj elde eder. Eren, büyü yapabildiğini öğrenir. Eren, Mira'nın kendisine verdiği büyü kitabı sayesinde büyü yapmayı öğrenir. Eren, büyü yapabildiği gibi büyüye karşı da dirençli olur. Eren, bu yeteneği kullanarak Zalim'in büyücülerine karşı koyar. Eren, Arda'nın kurtarıcısı olduğunu öğrenir. Eren, Usta Yun'un kendisine anlattığı eski bir kehanet sayesinde Arda'nın kurtarıcısı olduğunu öğrenir. Eren, Arda'nın kurtarıcısı olarak seçilmiş bir kişidir ve Arda'nın dengesini sağlamak için görevlidir. Eren, bu görevi yerine getirmek için zalimi yenmek ve barışı sağlamak zorundadır. Usta Yun Eren'e zalime karşı savaşması için Şen ordusunun onun hizmetinde olabileceğini teklif eder. Bu ordu Şen Tapınağı'nda eğitim gören kılıç ustalarından oluşan bir ordudur. Şen ordusu, farklı ırklardan gelen kılıç ustalarını bir araya getirir ve Arda'nın dengesini korumak için savaşır. Şen ordusu, Eren'in liderliğinde, zalimin ordusuna karşı direnir ve onu yenmeye çalışır. Eren, zalimin son hamlesini bozar ve onunla yüzleşir. Eren, zalimin sarayına girer ve onu bulur. Eren, zalime babasının ve halkının intikamını almak için saldırır. Zalim, Eren'e karşı koyar ve onunla dövüşür. Eren ve Zalim arasında büyük bir kavga başlar. Eren, Zalimi ejderha formunda yakalamaya çalışır, ancak zalim ejderhaları kontrol eden bir büyü yapar ve onu engeller. Eren, zalimi büyü yaparak etkisiz hale getirmeye çalışır, ancak zalim büyücülerini gönderir ve onu bozar. Eren, zalimi kılıçla öldürmeye çalışır. Ancak zalim askerlerini gönderir ve onu durdurur. Eren, zalimin tüm engellerini aşar ve ona ulaşır. Eren, zalimi kılıcıyla yaralar ve onu yere serer. Eren, zalimi öldürmek üzereyken onun yalvarmalarını duyar. Zalim, Eren'den kendisini affetmesini ister ve ona tahtı bırakacağını söyler. Eren, zalimin yalan söylediğini anlar ve onu öldürür. Böylece hikaye sona erer. Eren, zalimi yenerek Lorian'ı kurtarır ve tahtını geri alır. Eren, Lorian'ın yeni kralı olarak ilan edilir ve halkı tarafından sevgiyle karşılanır. Eren, Elaria ordusu ve Gorot ordusu ile barış anlaşması yapar ve Arda'nın dengesini sağlar. Eren, Usta Yun'a teşekkür eder ve Şen Tapınağı'na saygı duyar. Eren, Lena ile evlenir ve mutlu bir